Bugün sizlerle birlikte oyunun adını unuttum, özür dilerim. Normal moda gidiyoruz. Bugün sizlerle Roblox oynayacağım. Evet, şuradan başlıyorum. Başlıyoruz. Allah. Burası kolay. Normal mod diyor zaten. Lan. İkinci seviye bayağı zor galiba. Lan. Ben direkt böyle giderim. Üçüncü seviyeye bakıyorum. Üçüncü seviye kolay. Ben bunu hiç oynamadan geçerim. Geçtim. Aha, dondurma en sevdiğim. Bu da chatten bu lollipop mu dondurma mı yazın chatten. Bu ne? Şimdi bu zor mu? Bu zor mu şimdi? Onu abla yapamadı, gören var mı bunu? Bu birazcık zormuş. 7. seviye. Hepsini yapıyorum. Hiç ölmedim. Ah. Ah. 8. seviye. Uy, iPhone mu? iPhone der demez öldüm lan. Bu arada chatten telefonunuzun markasını yorumlara yazın. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ya burası çok sivri. Aa, popoma batacak. Aa, şuradan. Oh. Oy, Brezilya. Messi. Messi de var. Şu topu alabiliyor mu? Yok. Boyumdan büyük. Aa, aldım. Aa. Şaşırdım. Bu arada Arjantin mi Brezilya mı? Ben Brezilya seviyorum ya. Arjantin pek sevmiyorum. Messi İsrailli ya. Topu aşağı attım. Top aşağı gidiyor. O da arkadaşlar ekrana bir şey oldu. Bir şeye bakacağım ben. Evet. Buradan da atlıyoruz. Şu köşeden gideriz biz. Ana! Arkadaşlar. Hani Heron Poppy'nin videosunda panda var ya. Onun yüzüne benzememiş mi? Roblox'la aldım. Lan düşmüyor ki bu. Lan düşmüyor bu. 12 mi? Abim yakıyoruz ya. Bu arada arkadaşlar ilk defa bilgisayardan oynayacağım.
Arkadaşlar merhaba. Az önce videoyu çektim. Şimdi futbol oyununa girdim. O oyunu sevmedim de. Şimdi arkadaşlar, Süper Lig'de en iyi hangi takımdır? Fenerbahçeliler like atsın. Galatasaraylılar abone olsun. Beşiktaşlılar yorum yazsın. Trabzonsporlular paylaşsın. Sayımızı bilelim. Bir de en sevdiğiniz futbolcu yazın. Mesela ben Ronaldo'cuyum abi. Ronaldo iyi ya.